İstanbul özelinde ise bildiğiniz gibi Hıfzıssıhha Kurulu ve İller İdaresi bir karar almıştı. İller İdaresi yirmi altısında, Hıfzıssıhha otuz Mart'ta bir karar almıştı. Bundan böyle il dışına vefat edenlerin bulaşıcı hastalık olan adıyla ölüm raporu olanların il dışına sevk edilmemesi, defnedilmemesini kararını aldı. Daha önce, yani İstanbul metropol bir kent, daha önce vefat edenler kendi memleketlerinde bu defni yapar iken bu tarihlerden sonra buna izin verilmedi. Dolayısıyla herkes, İstanbul'da vefat eden herkes İstanbul'da defnedildi. O nedenle yer yer bazı mezarlıklarda kalabalıklar olmuş olabilir. Ve toplamda baktığımızda ise burada bakılması gereken Türkiye'deki toplam ölüm oranlarının ne oldu? iki bin on dokuz yılında toplam Türkiye'de ölüm sayısı yüz elli iki bin iki yüz seksen dokuz. Son beş yıl içinde yıllık ölümde artış oranı ise her yıl iki nokta seksen dokuz.
Son beş yıl içinde.
Yani her yıl son beş yılda iki bin on dokuz dahil olmak üzere yüzde iki nokta seksen dokuz oranında ölümlerde artış gördük. iki bin on dokuzda yüz elli iki bin iki yüz seksen dokuz olan ölüm sayısını baz aldığımızda iki bin yirmide bu ortalama yıllık ölümdeki artış oranıyla baktığımızda yüz elli altı bin altı yüz seksen dört beklenen ölüm. Hangi dönemde? bir Ocak yirmi Nisan arasını söylüyorum. Peki bir Ocak yirmi Nisan hem iki bin on dokuz hem iki bin yirmi için söylüyorum. yüz elli iki bin iki yüz seksen dokuz iken iki bin on dokuzda, iki bin yirmide beklenen yüz elli altı bin altı yüz seksen dört artış oranı ilave ederek söylüyorum. Gerçekleşen ölüm sayısı yüz elli üç bin yedi yüz altmış altı. Beklenen yüz elli altı bin altı yüz seksen dört, gerçekleşen bir Ocak yirmi Nisan arası yüz elli üç bin yedi yüz altmış altı. Nerede artış?